Kars Fatih Karagümrük'ü iki bir mağlup ediyor değerli izleyenler. İlk yarıyı Karagümrük bir sıfır önde tamamlamıştı. İkinci yarıda maçın ikinci yarının hemen başında Fenerbahçe oyunu çevirmeyi başardı. İkinci yarısı devre arasında konuştuk da çok şey olur dedik. Hakikaten öyle oldu. Ee, Tolunay Kafkas'la İsmail Kartal birbirlerine sarıldılar. Pozisyonu büyük ihtimalle o son pozisyonu tartışıyor her ikisi de. Bakacağız, hepsine bakacağız. Ee, Can Keleş öne geçmişti Karagümrük. kırk dokuzda Dzeko'yla beraberliği yakaladı Fenerbahçe elli yedide. Ee, penaltı vuruşundan Batshuayi e, skoru belirledi iki bir ile. E, dediğim gibi Fenerbahçe'nin bir e, hakemin verdiği bir penaltı kararı VAR'dan iptal oldu. Az önce de e, yine karşılaşmanın hakemi aldatmaya yönelik hareketten Karagümrüklüler penaltı beklerken bir kırmızı kart verdi çift sarıdan. E, şimdi de Tugay Kaan Numanoğlu kenara geliyor. Portekizli VAR'la hocam, sen daldın maça. Portekizli VAR'la ikinci yabancı VAR bu.
Neye bakıyorum? Bir dakika bir dakika. Neye bakıyorum biliyor musun?
Neye hocam?
Ya hakem triyosu giderken yanında on tane polis var ya.
E artık hocam böyle ya.
Niye bazı şey...
Böyle artık hocam.
Niye olmadı abi tam polisin gerektiği maçlarda hocam? İlla bir şey mi olması lazım polisin gelmesi için?
Ee, bizde genellikle öyle oluyor ya.
Yani testi kırılacak sonra polis gelecek.
Bizde bizde testi kırılıyor hocam, kırılıyor. Bizde testi kırılıyor.
Testi nasıl kırıyoruz?
Kırıldıktan sonra önlem alınıyor. Bir sevgili Tolga getir bakalım. Ee, günün sonuçlarına bir bakalım hemen. Pozisyonlara bakacağız. Şimdi artık pozisyonlar önemli hale geldi. İptal olan penaltı, bu pozisyon, az önceki pozisyon. Penaltı beklerken, daha doğrusu e, ikinci sarıdan kırmızı. Penaltı mı değil mi? İkinci sarıdan kırmızı mı? Bir önceki penaltı mı değil mi? İlk pozisyondaki penaltı mı değil mi? Bayağı pozisyon var. Ama e, yabancı bir varımız da var. Şimdi bugün ne oldu? Başakşehir Pendik maçı üç iki. Başakşehir kazandı. E, Siltaş Yapı Pendik Spor için kritik bir yenilgi o. Rize Antalya'yı üç sıfır yendi. Hatay kendi evinde İstanbulspor'a üç sıfır yenildi. Yani o kadar kritik maç ki. Kendi evinde yenildi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Fenerbahçe iki bir kazandı.
Hatay yenildi ama tamam da. Ya İstanbulspor'a helal olsun. Niye biliyor musun? Düşmüş bir takım ancak böyle mücadele eder. Şey, size helal olsun arkadaş ya. Yediğin ekmeğe helal olsun. Yani ben bu tarz takımlara bayılıyorum ya.
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kişilikli, şahsiyetli.
Gayet gayet e, onurlu, müthiş bir mücadele sergiliyorlar.
Helal olsun arkadaş. Helal olsun.
Tebrik etmek lazım.
Kökü zaten kuvvetli takım. Bizim Bizim Ankara Lise takımı Atatürk Lisesi e, sarı siyahtır. Onlar da sarı siyah. Biz kardeş takımızdır. Ankara Lisesi ile İstanbul Lisesi.
Evet evet. Hocam İstanbul erkek tabii başkadır. Ee, o misyonun e, temsilcisi. Yarın Alanya Galatasaray maçıyla bitecek.
Helal olsun.
Hadi puan durumu gelsin. Bu arada maçtan enstantaneler de geliyor. Ne oldu puan durumu? Fenerbahçe seksen beş puan ve maç fazlasıyla efendim liderlik koltuğunda. E, amansız yarış zirvede devam ediyor. Galatasaray'ın seksen dört puanı ama oynanmamış bir maçı var. Üçüncü Trabzonspor'un puanı elli iki. Yani an itibariyle birinci ile üçüncü arasında otuz üç puan fark var. Dördüncü Beşiktaş kırk sekiz. Dün dedik ki burada Santos yolcudur. Biz dedikten beş dakika sonra da yolcu olduğu ilan edildi.
Evet.
Kapattık. Ee, gelen bilgiler de o yöndeydi zaten. Rize kırk sekiz yaptı. Beşiktaş'ı yakaladı bugün. Başakşehir kırk altı yaptı. Kasımpaşa da kırk altı puanda. Sivas'ın kırk dört puanı var. Alanya ve Antalya kırk ikişer puandalar. Alanya'nın bir maçı eksik. Adana Demir kırk. Adana Demir de rahat. Ee, yani sanki Samsun'da rahat. üç maç çünkü oradaki makas. Ama ondan aşağısı Ankara Gücü otuz yedi, Kayseri otuz yedi. Ee, altı puanlık bir fark var. Konya otuz altı. Hocam burada sanki e, İstanbul Pendik Karagümrük otuzar, e, İstanbul on altı, Pendik Karagümrük otuz, Antep otuz bir, Hatay otuz üç. E, sanki bu beşinden dördü mü gibi duruyor ama daha oynanmamış altı hafta var, az zaman değil.
otuz, otuz, otuz bir. Şimdi otuz bir ile yukarıya bakacaksın.
otuz üç.
Şimdi otuz mesela Ankara Gücü otuz yedi, otuz bir, altı puan var.
İki maç var.
Şimdi altı puan, iki mağlubiyet, üç beraberlik götürür.
altı maçta.
Tabii.
Kalan altı maç var.
Büyük avantaj.
O çok hocam. Çok.
Yani bundan sonraki maçta illa galip geleceğim diye saldırmanın da bir anlamı yok bir yerden sonra. Yani şey oynayacaksın tabii, kim kimle oynayacak ona bakacağız şimdi de.
Vallahi şu yapıda otuz altı, belki otuz altıyı bilemiyorum yani ama e, Hatay ve Gaziantep, Karagümrük, Pendik bu takımlar yoğun bir şekilde üste tutunabilme mücadelesi verecekler.
Hatay bugün alsa otuz altı düşünebiliyor musun?
Tabii hocam ya. O kadar çehresi değişir ki.
Yani o intihar. O bugün intihar etmiş.
O düşme hattındaki ve zirvedeki şeyleri de hazırladık mı arkadaşlar? Onlar var mı elimizde? Bir zirveye yarına yapalım o zaman. Son gün yarın. Zirveyi, e, zirveye bugün bakalım. Düşme hattına yarın bakalım haftanın son gününde. Peki o zaman bir zirvedeki e, mücadele gelsin hemen. Bir ona bakalım. Ardından maçı değerlendirmeye geçelim. Yarın Galatasaray Alanyaspor deplasmanında.
İşte görüyoruz. Olympiakos, Fenerbahçe'nin Olympiakos maçı hafta içinde Perşembe günü. Şimdi Alanya deplasmanı var Galatasaray'ın, lig açısından düşüneceğiz. Pendik'le oynayacak içeride. Tabii ağır favori, çok zor bir deplasmana yine rakip sahaya Sivas'a gidiyor Fenerbahçe Olympiakos maçının ardından. Fenerbahçe Beşiktaş'la oynarken Galatasaray Adana Demirspor deplasmanına gidecek. Zor maçlar arka arkaya. Bir sonrakinde Konya deplasmanı bu sefer. Sivas'ta içeride. Kayseri ile evinde oynarken Karagümrük deplasmanı, zaten sonrasında birbirleriyle oynuyorlar. Ondan sonra Galatasaray Konya'ya gidiyor. Fenerbahçe içeride İstanbul'la, hani oraya kalır mı kalmaz mı bakarız.
Bugün, bugün Fener maçı verseydi iş bitmişti. Ve açılırdı fark psikolojik olarak da. Ama şimdi devam ediyor. Ama Fener'in hala işi zor. Avrupa'da da oynayacak.
Tabii tur atlarsa o Konya maçının arasında, Kayseri maçının arasında maçı var Avrupa'da.
Bir de bu şimdi bir de benim anlamadığım bir şey var abi. Yukarıda da konuştuk da haftayımda. Bu sakatlık olayı nedir ya arkadaş? Çağırırım, sorurum. Sorarım. Dün bir şey oluyor. Sana onu söyleyeyim. Bazı şeyler söylemez ama söyleniyor. Beşiktaş yönetimi toplanıyor ya locada. Bizim programı seyrediyorlarmış. Locada.
Kalsın bu.
O sırada ben bir cümle sarf ettiydim. İşte bu Portekiz'den gelen oyuncunun he, oynamıyor oynamıyor bir şeyi var filan diye.
El Musrati için
Sonra başkan bir yere soruyor. Oradan cevabı alıyor. Sonra doktoru çağırıyor. Anlattım olay yüzde yüz doğru. Bu oyuncu diyor sakatlığı nasıl? İki haftadır yüzde yüz geçti diyor. Yedek oynuyor diyor. Tamamen oynayabilir mi diyor. Tamamen oynayabilir diyor. Yani başka bir şey yok mu? Yok diyor. Neden diyor? Tamamen teknik olarak oynamıyor diyor. Hocaya biraz soruyor. O da diyor ki önümüzdeki maçlara bekliyorum diyor. Hani kupa maçlarına falan diyor. Orada başkan deliriyor zaten. Başkan orada atıyor şeyi sigortalar.
on iki milyon euro verip almışlar.
Ve orada bekletiyorsun.
Kendi ülkesinden.
Turşusunu kuracaksın. Yani düşünebiliyor musun olayı?
Braga'da oynuyor adam.
Evet abi.
Hani Libya'da ama.
Ve adamı yedek tutuyorsun. Adamın hiçbir şeyi yok. Ya adam oynasın abi sen ne yapıyorsun ya? Kendini kovdurdun işte ya. Bu hususta yani ne, ama bir şey vardır onun. Bir sebebi vardır abi.
Hocam gelelim buraya. Şuraya bak. Fenerbahçeli futbolcuların bu sezon şu ana kadar sakatlık nedeniyle kaçırdığı maç sayıları. B K otuz bir maç. otuz bir maç bu sezon.
King yirmi iki maç. Serdar Aziz yirmi maç. Zayt on sekiz maç. Mert Hakan ve Fred on yedişer maç. Bu Fred geçen sene United'da elli altı maç oynadı.
Heh.
Djiku on üç maç. Cengiz on bir maç. Osayi sekiz maç. Bonucci ve Ferdi beşer maç. İrfan Can ve Çağlar dörder maç. İsmail iki maç. Batshuayi, Dzeko ve Oosterwolde birer maç. Oosterwolde hani sezon sonuna kadar Oosterwolde de yok. Hocam şuraya baksana.
Şimdi Oosterwolde'nin de sakatlanması enteresan. Dönerken filan diz. Hocam bunların üç şekli var. Bak bir daha söylüyorum. Üç şekli var. Yanlış antrenman, yanlış antrenman, futbolcunun kendisine bakmaması. Üç ne?
E, üçte sağlık ekibi kötüdür.
Evet. Hocam,
Hocam bu sağlık ekibi Beşiktaş'ta da görev yaptı bu e, hekimle beraber, doktorla beraber. Orada da çok fazla tarihinin en büyük sakatlığını vermişti Beşiktaş.
hocam şu görüntü büyük fiyasko. Peki oradaki oradaki görüntüye göre bu adamları nasıl alıyorsunuz ya?
on yedi oyuncu var şurada. on yedi oyuncu. Ben anlamadım.
Hocam üç şekil.
Yani
Ya futbolcu kendine bakmıyor, ya iyi antrenman almıyor, ya da sağlık ekibi son derece hatalı ve kötü. Kötü abi. Eğer futbolcu şeyse son derece kötü abi. Bu enteresan bir olay. Bu olmaz abi. Şampiyonluğa giden takımda bu olursa o zaman yönetime ben sorarım. Bir dakika abi diyen yok mu ya?
tabii hesabını soran olması lazım.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaş ya diyen yok mu? Veya İsmail'e, ya İsmail yanlış mı çalıştırıyorsun ya? Çağırırım kulüp başkanı veya görevli. Yok çalıştırmıyorum. E bu kadar sakatlık niye? Sorarım abi, hesap sorarım ya. Ben işverenim abi. Sen benim takım olur, bilmem ne olur, iş yeri olur.
Hocam otuz bir maç ya. King'in yüzünü unuttu insanlar.
Kaç kişi kadro?
Yani yirmi beş galiba. yirmi beş üzerinden oluyor yanında.
Sana soruyorum. Sana soruyorum. Üst düzey bir imalathanem var.
yirmi beşte on yedisi gitmiş.
Üst düzeyde bir imalathanem var. İmalathanede çalışan adamların kaç tane bunlar şu anda?
on yedi.
on yedi tanesi bu sezon bunlardan dolayı evde hasta yatıyorlar veya hastanede. Abi o hasta şey kovarım operatörü, doktoru, doktoru kovarım abi.
Dörtte üçü.
Siz hasta mısınız abi? Benim iş yerimi iflas ettirir bunlar ya. Kasıt ararım, kasıt, kasıt. Kasıt ararım. Bak ciddi söylüyorum, kasıt ararım. Girsin bir bilen, bunda kasıt ararım abi. Ya bu kadar sakat olma şansı yok. Ama burada İsmail'in de şeyi var, payı. Şey diyecek ki arkadaş bunlar kifayetsiz. Çünkü dalga geçiyorlar. Bana çekime gelen çocuk var Beşiktaşlı Sky'dan. Abi diyor bunlar Beşiktaş duman ettiler diyor.
İyi biliyor işini. Bunlar Beşiktaş'ı duman ettiler. Fener aldı diyor. Şimdi Fener'i duman ettiler diyor. Bunu söyleyen Sky'daki görevli çocuk.
Evet evet. Malum, herkesin malumu o sezon.
Ama bu büyük zaaf abi. Ne diyorsunuz ya?
Veli Kavlan falan hani futbol yaşamı bitti biliyorsun.
Evet.
O sezonu söylüyordur.
Abi nasıl bir iş bu yani? İnanılır, kusura bakmayın abi. Büyük kulüplerde böyle bir at oynatılıyorsa
Ee, yirmi yedi kişi var geniş kadrosunda, Fenerbahçe'nin geniş kadrosunda on yedisi ama yani burada genç kardeşlerimiz falan da var o kadroda. on yedisi burada bir şekilde sakatlanmış. Bunların hani darbeye bağlı, kaçı darbeye bağlı sakatlık, kaçı kas vesaire şu bu.
mesela en son sakatlık döndü yerde, basamadı döndü olsun.
Evet.
Olmaması lazım. Diz bağları sağlamsa o sakatlık olmaz. Bana anlatmayın. Diz bağı zayıflığından olur o sakatlık dönerken.
Zeminde eğer bir şey yoksa ki zemin kötü değildi.
Abi zeminde olsun ya. E, kayabilirim ben. Benim diz bağlarım, vücudum ona hazırsa her şeyle ama yalnız diz bağı değil. Diz bağım, kası, vücudum, her türlü organım hazırsa yere düşerken ona göre reaksiyon veririm ben.
Bu zaten dönüşte oldu, ayakta oldu.
Evet.
Şöyle dönerken oldu.
Dönerken gitti. Olmaz. Yani muhallebi yerken dişi kırıldı.
Vallahi biraz öyle oldu. Ee, on birde yedi, on bir şut denemesinden yedisi isabetli Karagümrük'ün, on beşte yedi Fenerbahçe'nin. otuz sekiz kez topla buluşmuş Fenerbahçe ikinci yarıda. Hocam ikinci yarıda Karagümrük biraz yoruldu ya. elli, yani golü erken yediler, biraz moralleri bozuldu.
Hocam o da şimdi ikinci yarı, ilk yarıdaki o sahte presi bıraktı Fener. Baktılar ki mal batıya kayıyor. Bayağı bir pres yapmaya başladı. Ya kırk beş dakika aldınız aldınız. Alamadınız hayırlı işler olacaktı. Hep beraber bastılar, bilmem ne yaptılar. Semeresini gördüler, bir gol attılar. Bir gol daha attılar. Ha işte gene geldik öbür tarafa. Bugünkü var olmasaydı, yerli var olsaydı ne olurdu merak ediyor.
Bütün bütün Fenerbahçeliler ondan bahsediyor.
Bak nasıl güvenilirsiz bir olayımız var abi.
Şimdi
Hiçbir şey yapabildiler mi futbolcular?
kimse bir şey diyemedi.
İtiraz filan. He?
Kimse bir şey diyemedi hocam.
Hocam
Adam Allah'ın Portekiz'inden gelmiş.
var çıktığından beri bütün entrikalar vardı oldu. Ender. Bak biraz ağır konuşuyorum. Bütün entrikalar vardı oldu. Var da ona göre tayinler. Var da ona göre adamlar.
Bak hocam Andre Narciso vardaki Portekizli. Bu sefer o geldi hocam bana. <laughs>
Yoksa bizden biri olacaktı, seyret.
Hocam çat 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 adam penaltı verdi. Yok dedi bunda penaltı, çağırdı.
Adamın hakemliğine baktınız mı?
Gel, o da hazırlanıyor şimdi, bitirmek üzerelermiş, geliyor o da.
Onu merak ediyorum.
O da geliyor şimdi hocam.
Onu merak ediyorum. Bazı bir şeyler konuşacağım.
Hocam biliyorsun bir de ne var biliyor musun? Çat diye çağırıyor. on dakika beklemiyor öyle.
Bakıyor pozisyona, iki dakikada hop bir dakika içinde çağırıyor direkt. Adam şöyle yaparken daha gel diyor, penaltı.
Ha.
Gel diyor, değil.
Ha. Hadi bakayım önüne görüntüyü gönderme.
Ha, nereye?
Teknik, teknikteki takım tutan fanatikler.
Nereye?
Hadi görüntüyü gönderme. He?
Nereye göndermiyorsun hocam?
Bakalım offside'larda ne olacak şimdi merak ediyorum. Overlock mu olacak? Senin var ya meşhur yarı otomatik, dört otomatik mi olacak, üç otomatik mi olacak? Ya, ya milleti nasıl aldattılar ya? Milleti nasıl yediniz ya? Çıtır çıtır yediniz ya.
Hocam.
Bu hakemin bir şeyini bana istiyorum. Yaşı maşı hepsi bir çıksın gelsin.
Gelecek hocam. Hepsini hazırlıyorlar. Ee, onları getireceğiz. Hepsine bakacağız onların. Şey, e, hocam bugün e, şu önemli bir e, rekor. Deplasmanda ard arda onuncu galibiyetine, on değil mi? Bakıyorum on, evet. onuncu galibiyetini aldı Fenerbahçe. Bu bir rekor hocam.
He.
Deplasmanda on galibiyetlik bir seri, az buz bir seri değil. Bir tane Adana Demir beraberliği var, onu da hatırlıyorsun. Orada da galibiyeti kaçırmıştı Fenerbahçe.
Şimdi bu hafta ilk oynayacağı maç önemli. Bir de bir de
Çok önemli. Bir çıksana aşağı doğru, şey insene.
bir de Sivas var.
He.
Sonra ne var?
Ee, Sivas deplasmanı var.
Hocam ondan sonra hep şey
Sivas ve Konya deplasmanı var hocam. Zor deplasmanlar.
tek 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 bakacaksın, evet.
Beşiktaş derbisi var. Vallahi Kayseri o dönemde hani lige tutunmuş olursa belki bir nebze. Vallahi Galatasaray maçına kadar çok zor maçları var Fenerbahçe'nin. Ama işte belli olmuyor ki hocam. Yani mesela şimdi Galatasaray hep önde oynuyordu mesela. Daha rahat. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe kazandı. Galatasaray bir gün sonra oynayacak. Alanya deplasmanı. Şimdi baskıyı onlar hissedecek. Bugün Fenerbahçe mesela çok hissetti baskıyı.
Hocam VAR'ın geldi, VAR'ın yabancı geldi, iyi oldu.
Çok hissetti hocam. Değil mi?
Benim ikinciyi oynatmadınız. Bir, birinciyi oynattınız. İkinci nerede?
Neyi?
VAR konuşması. Ge- geçen seneyi oynattık.
He.
Bir de bu sene sezon başı VAR konuşmam var.
Var. Onu çıkartabildiniz mi? Var konuşmasını.
Çıkarın abi onda. Neler demişiz.
Bakmamışlar mı yoksa?
Tebrik ederim onları.
Berkay'a sorsalardı.
Lan elimizde neler var ya bunlar.
Hocam yarına, yarına, yarına şey yapacaklar onu, bakacak.
Bunları oynatmayacağız. Hangilerini oynatacağız abi? Konuşmuşuz ya.
Herkese iyi akşamlar. Bu akşamki maça e, çok fazla antrenman yaparak hazırlanma şansımız olmadı sonuçta. Yani üç günde, bugün üçüncü günde bir maç daha oynamış olduk. Karagümrük takımının ligdeki pozisyonu da belli. Ee, bize karşı ne kadar iyi hazırlanabileceklerini de tahmin ediyorduk, biliyorduk ve öyle de oldu. Sonuçta biz de takım olarak her ne kadar ilk devre istediğimiz gibi olmasak da, istediğimiz gibi üretken futbol oynayamasak da, yani bunun böyle olmaması gerektiğini, ikinci yarı oyuncularımın bir silkelenmesi gerekiyordu. Konuşarak hep beraber ikinci yarı maçı çevirmemizin gerektiğini ve kendimize yakışır bir oyun oynamamızın gerektiğini oyuncularımıza konuşarak iyi bir başlangıç yaptık ikinci yarıya. Bir de yaptığımız değişiklikle beraber sonuçta e, kendimiz gibi oynamaya başlayınca pozisyonlar bulduk ve gollerimiz de geldi. Bu akşam iki bir kazanmasını bildik. Birkaç farklı, birkaç tane daha gol atabilirdik, daha farklı da kazanabilirdik. Ancak Karagümrük takımı da çok iyi bir takım. İlk devre özellikle bizi bayağı zorladılar. Tolunay Hoca çok iyi bir takımını hazırlamış bize karşı. Onlara da bundan sonraki maçlarında Karagümrük futbol takımına ve Tolunay Hoca'ya da başarılar dilerim. Bu soruyu sorduğun için teşekkür ederim. Ben ne yaptığımı bilen bir insanım. Ne yapacağımı da bilen bir insanım. Başkalarının ne söylediği hiç umurumda bile değil. Yaptıklarım ortada, yapmaya da devam edeceğim. Ben takımıma güveniyorum. Güçlü bir oyun yarattık sezon başından bugüne kadar. Sonuçta Olympiakos maçında üç sıfır geriye düşmemize rağmen ben kulübede dik duruşuma devam ettim. Bu ne demek oluyor? Ben takım ve oyuncularıma güveniyorum, kendime güveniyorum. Sonuçta maçı üç ikiye getirdik. üç üç, dört üçte bitebilirdi. Sizin dediğinize katılıyorum. Sanki biz üç sıfır, dört sıfır mağlup olmuşuz gibi bir algı yaratılıyor. Ben oralara takılmıyorum. Biz kendi işimizi yapmaya devam ediyoruz. Ben demin de söylediğim gibi Samandıra'da oyuncularımla gece gündüz yatan, kalkan, çalışan, onların ne vereceğini, ne yapacaklarını çok iyi bilen bir antrenörüm. Hayatımı ben bu işe vermişim. Sonuçta beni eleştiren eleştirebilir ama günün sonunda bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi Livakovic Hırvat milli takım kalecisi. Sonuçta başkanımız ve yönetimimiz hep birlikte bu oyuncuyu transfer ederken önemli bir yatırım yaparak transfer ettik. Sezon başından beri çok duygusal bir çocuk. Çok biraz onunla ilgilenilmesi gereken bir çocuk.
Sürekli konuşuyoruz, sürekli çalışıyoruz. Tamam, sezon başından bugüne kadar belki çok yüzde yüz yani demeyelim de bugün işte Livakovic bu çok güzel bir performans ortaya koyarak yani belki de sezonun en iyi bir performansını ortaya koydu. Kendisini nasıl bir kaleci olduğunu herkese gösterebildiğini düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da üstüne koyarak Livakovic'le ilgili yolun daha iyi oynayarak takıma da ve kendisinin performansını artırarak daha iyi e, oradaki performans göstereceğine inanıyorum. Şimdi maçı çevirmeden başlayalım. Demin de söylediğim gibi ben ne yaptığımı biliyorum, ne yapacağımı da biliyorum. Ben hayatımı bu işe adamışım. Oyuncularımla bir kere ben çok samimi, açık, net bir ilişkim var. Oyuncularım biliyorlar ki hocamız kim çalışıyor, kim hak ediyorsa onu oynatır bu takımda. Bu takım menfaati neyse ben bugüne kadar onu yaptım. Çok açık ve net konuşarak, antrenmanlardaki çalışarak, oyuncularımın performanslarını onlarla konuşarak, izah ederek ve maç maç bunları biz başarıyoruz. Başarmaya çalışıyoruz daha doğrusu diyelim. Devre arası yaptığım telkinler, oyuncularımla yaptığım toplantılar birazcık tecrübeyle alakalı bir şey. Biraz da yaşanmışlıklarla alakalı bir şey. Sonuçta ben de futbolun içinden gelen bir insanım. Futbolcunun kalbini, ruhunu bilen, anlayabilen bir insanım. Bunun için çok fazla benim için zor olmuyor. Sonradan yapmış olduğumuz hamlelerle geriye düştüğümüz halde maçları nasıl çeviriyorsunuz diyorsunuz. O da demin de söylediğim gibi oyuncularıma olan güvenim, onlara olan saygım, onların bana olan güveni ve saygısı yapmış olduğumuz diyaloglar sayesinde her şey bizde açık, net ve şeffaftır benim bulunduğum ortamda. Onlar da bundan çok mutlu oluyorlar. Ben de onlardan bu şekilde diyaloglarımdan dolayı çok mutluyum. Karşılıklı bir saygı ve güvenle dayalı bir ilişkimiz var. Onun için bugüne kadar böyle geldik. Batshuayi ile ilgili <laughs> dediğim gibi Batshuayi kalbi çok temiz bir çocuk, iyi niyetli bir çocuk. Sonuçta iyi de bir oyuncu. Ee, onunla da konuşarak, onu her zaman ikna ederek bugünlere beraber geldik. E, kolay değil ki böyle bir oyuncunun hep sonradan girip gol atması ama bu neyle alakalı olan bir şey? E, bizim onunla olan diyaloglarımız, samimiyetimizle olan alakalı bir şey. Benim samimiyetimi görüyorlar. Ben de onların samimiyetini görüyorum. Yani çalışanı, hak edeni bu takım için, bu takım menfaati için neyse ben elimden geleni bugüne kadar yapmaya çalıştım. Bundan sonra da yapmaya çalışacağım. Ha, bizi eleştirenler eleştirebilir. Ben çok sosyal medyayı takip etmiyorum. Ben kendi işime bakıyorum. İşimi yapmaya çalışıyorum. İşime konsantreyim. Dışarının benimle ilgili ne söylediğine çok bakmıyorum.
Hakemlerimiz bugün bana göre doğru maç yönettiler. Sonuçta rakibimizin penaltı beklentisi son saniyede. Ben kendi oyuncumla, hocam ben dedi hiç temas bile yapmadım. Kendisini yere attı, yerde benim ayağıma değiyor. Hakem onu gördü. Aldatmaya yönelik bir hareket. Ama bizim yüzde yüz karşı karşıyayken gol atacağımız pozisyonda e, penaltı olabilir diye uyarı geldi VAR'dan. Gitti, penaltıyı vermedi. O zaman biz karşı karşıyayken belki bir golümüz önlenmiş oldu. Sonuçta bugün baktığınız zaman hakem e, çok fazla oyunun kaderiyle oynayacak bir şey olmadı. Maç da bu şekilde bitti. VAR'dan yabancılı bir VAR hakeminin gelmesi de sanki birazcık daha böyle bu iş iyi olacak gibi gözüküyor bana göre. İyi olacak gibi gözüküyor yani. Ya şimdi bu sezon başından beri devam ediyor. Rakibimiz bir maç öne geçiyor. Psikolojik biz öne geçiyoruz. Bu böyle devam ediyor. Öyle söylemeyelim. Bu iş sanki sezon sonuna kadar böyle gidecek. Biz maç maç önümüze bakıyoruz. Her maçı kazanmak için rakibe göre bir planlarımız oluyor. Oyuncularımızı buna göre değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani biz öyle bakmıyoruz. Şimdi bizim en önemli maçımız Perşembe akşamındaki Olympiakos maçı. Biz bu geceden itibaren Perşembe günü o turu geçip yarı finale geçmek için bütün çalışmalarımıza yarın sabah başlayacağız. Bunu düşünüyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.